Annenden kredi kartını istemişsin, hayırdır?
İnternet sitesinden alışveriş yaptım baba.
Başka?
Başka ne? Kumar oynayacak halim yok.
Aman ha. Şeytanın sitelerinden uzak dur.
Baba, hadi dersim var, kapıyı kapat.
Oğlum sana güvenmediğimizden değil, ortam kötü.
Biliyorum baba.
Bak, duyuyoruz. Adamın oğlu kendini kaptırmış, şimdi psikolojik tedavi görüyor.
Anladım, tamam.
Neyse ki zararın neresinden dönseler kâr.
Tamam baba, tamam. Kapıyı kapat.
Oğlum bak, bir eksiğin varsa söyle. Seni seven annen ve baban arkanda.
Baba, merak etme, sizin sevginiz varken dünyalar benim zaten.
Hafta sonu araba lazımsa alabilirsin. Benim evde işlerim var.